Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunumuza yeni karakter JAE - YOUNG eklenmiş durumda arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere gizemli bir savaşçıymış. Bunu buradan öğrenmiş olduk. Bugün sizlerle birlikte bu JAE - YOUNG adlı destekçi karakteri nasıl bir karakter olduğunu deneyeceğiz. Özellikleri neler, aksesuar, yıldız güçlerine vesaire bu videoda her şeyine bakacağız arkadaşlar. Şu şekilde dükkana girdiğimiz zaman ilk başta 7 günlük bir süresi var. Yani bu karakterde buradan anlıyoruz ki 1 Mayıs'ta oyunumuza eklenecek durumda. 1 Mayıs'ta muhtemelen iki karakterimiz eklenecek. Hem Case karakter ultra efsanevi hem de JAE - YOUNG karakteri gizemli karakter. Çoğu oyuncu bu karakteri aldı. 800 TL değerinde bir karakter. Aldığınız zaman 5000 altın, 80 elmas, 2 tane rozet, bu şekilde diğer iki rozet, diğer iki rozet, bir sprey ve son olarak iki tane rozet daha veriyor ve bir tane de doğaçlamacı J adında bir tane kostümü var arkadaşlar. Bu şekilde kaplama animasyonu ve savaşçı modeli bulunmakta bu kostümünde arkadaşlar. Zaten ender bir kostüm, o yüzden pek sıkıntı olmaz alınma konusunda arkadaşlar. Şuradan geldiğimiz zaman JAE - YOUNG karakterinin hikayesinde diyor ki Young gündüzleri sıradan bir ofis çalışanı, geceleri ise bir karaoke ilahı. En azından kendini öyle sanıyor. Yetenekli olup olmadığı konusunda karar vermek güç diyor. Yani bir karaoke'ciymiş bu JAE - YOUNG karakter arkadaşlar. Şu şekilde baktığınız zaman zaten dans ediyor şu anda da ekranda gördüğünüz üzere. Bir seviyeyken sağlığı 3400, saldırı 850, karıştır gitsin adına da bir süperi var arkadaşlar. Şu şekilde sağlık hareket hızı hızlı, süperinin ve saldırısının ne o işe yaradığını size anlatacağım şimdi. Saldırısının adı çok çalış çok eğlen adında bir ismi var. Moduna göre farklı etkilere sahip olan ve hedefi delip geçen atışlar yapar. İş daha az hasar verir ama atışlarıyla akım oluşturarak takım arkadaşlarına ve kendisini hızlandırma sağlar. İş bir tane yıldız ultisi arkadaşlar. Partide ikinci ultisi. Parti delip geçici bir atışla hedefe hasar verirken takım arkadaşlarını da iyileştirir diyor arkadaşlar. Hasarı 850, menzil uzun, doldurması da hızlı. Süperinin Young Parti ve iş modelleri arasında geçiş sağlar. Geçiş yapmak Young'ın temel saldırısını değiştirir ve ilgili moda ait yeteneği etkinleştirir. İş yani ilk süperi yakındaki tüm arkadaşlarının geçici bir hareket hızlanması sağlar. Partide yakındaki tüm arkadaşlarını hızdan iyileştirir diyor. İyileşme 750, hız ise artı 30, %30 bir hızlanma sağlıyor arkadaşlar. Gizemli bir karakter, destekçi bir karakter arkadaşlar. Destekçi çok fazla karakterimiz oyunumuzda mevcut şekilde. Destekçi karakterler bunlar galiba. Şu şekilde. Onlar keskin nişancı. Destekçiler nerede? Destekçiler bunlarmış arkadaşlar.
Poco, Gus, Pam, Berry, Max, Byron, Ruff, Gray, Doug, Young ve Kit olarak toplamda 11 tane destekçi karakterimiz var. Çoğu zaten can basan karakter arkadaşlar. Poco kendini canlıyor, Gus kalkan veriyor, Pam canlıyor, Berry canlıyor, Max hızlandırıyor, Byron canlıyor, Ruff ultisi hiperi sayesinde sizin de hiperiniz oluyor. Gray ışınlanmanızı sağlıyor. Doug can basıyor, Kit can basıyor. Young da can basan karakterlerden bir tanesi olduğu için Young'ı da destekçi karakterlere koymuşlar arkadaşlar. Ustalığına baktığımız zaman 1000 altın veriyor, 150 güç puanı, 100 kredi, 300 güç puanı, 2000 altın, 200 kredi. Bu türde bir Young'ın rozeti mevcut. Oyuncu simgesi var. Bir de Amor Fati adında da bir oyuncu ünvanı mevcut. Oyuncu ünvanı güzelmiş. Ben beğendim oyuncu ünvanını arkadaşlar. Aksesuarlarına baktığımız zaman hafta sonu savaşçısı adında alan hasarı verir ve temel saldırısı hasarını 5 saniyede arttırır. İlk aksesuarı bu şekilde. İkincisi ise slow şarkı zamanı adında bir aksesuar. Young etrafındaki düşmanları yavaşlatır ve saldırısı 5 saniye yavaşlatan evraklar bırakır. Yani yere bir tür dosya şeklinde şeyler bırakıyor. Bu da düşmanları yavaşlatıyor arkadaşlar 5 saniye boyunca. Eşyaları göstermiyorum. Eşyalar zaten aynı hep bütün karakterlerde. İlk yıldız gücü birlikten kuvvet doğar adındaki yıldız gücü. Young takım arkadaşlarının yanında yakınındayken menzildeki takım arkadaşı başına %10 hızlanır. Yani yanınızda bir takım arkadaşınız varsa ateş ettiğiniz zaman o %10 daha hızlı gidiyor rakibe doğru arkadaşlar. Finx'in ultisi gibi. Finx'in ultisini attığınız zaman da daha hızlı gitmesini sağlıyor mermilerinizin. Düşmanların daha yavaş gitmesini sağlıyor. Bu yıldız gücünde ise sadece daha hızlı gitmesini sağlıyor. İkinci yıldız gücümüzde yüksek desibel. Temel saldırılar delip geçtiği hedef başına %20 ek hasar verir diyor arkadaşlar. Bir düşmana vurduğunuz zaman veya bir duvara örnek olarak %20 daha fazla hasar vermesini sağlıyor düşmana. Yan karakterin arkadaşlar bu şekilde kostümünü de zaten sizlerle birlikte bakmıştık dükkan kısmında arkadaşlar. Şu şekilde Star Park deneme mağarasına girdiğimiz zaman atış menzili gerçekten çok uzun. Şu şekilde bir atışı var arkadaşlar. Yere düşen şeyler de bu türde dosya şeklinde yere bütün tür malzeme gibi bir şeyler bırakıyor. Bu düşmana hasar vermiyor sanırsam. Şu şekilde bakacak olursak rozeti de bu şekilde sizlere göstereyim. Spreyini henüz gösteremiyorum arkadaşlar. Şu şekilde ultisi can basan ilk iş adındaki ultisi. Şu şekilde attığınız zaman can basıyor takım arkadaşlarınıza ve size. İkinci ultisi de zaten süperde kendi doluyor. Siz dolduramıyorsunuz. Bu da zaten hızlandırıyor. O yer içindeyken hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle robot birazcık bize doğru vursun. Ulti attığımız zaman 1500 can basıyor ve canımız doluyor arkadaşlar. Ölen takım arkadaşınız varsa cidden hızlandırabiliyorsunuz. Şu şekilde iki farklı modu bulunuyor bunun da.
İlk modu bu şekilde canlıyor. Rakibini, takım arkadaşınızı canlayabiliyorsunuz. İkinci modu da bu şekilde. İlkinde kapsül gibi bir şey atıyor. Bunda ise daha çok dosya gibi bir şey fırlatıyor yan karakterimiz arkadaşlar. Şu şekilde ultisini attığınız zaman mod değişimi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Can basması güzel olmuş. 1500 can, canımızı neredeyse fullüyor. Hele takım arkadaşınızın falan canı azsa, Tik gibi karakteriniz varsa yanınızda. Tik'in mesela canını %50'sini neredeyse hemen hemen %40 %50'sini fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hasar ama çok az. Deneme mağarasında bildiğiniz üzere 11 seviye oluyor bütün karakterler. Sizde olan özellikleriyle beraber oluyor. Aksesuar yıldız gücü yoksa maalesef onlar eklenmiyor deneme mağarasında. Eğer normalde de böyle 1500 vuruyorsa bu moddayken, parti modundayken iş modu daha anlamlı diyebiliriz arkadaşlar. 1700 vuruyor çünkü. Böyle arkasından takım arkadaşınıza da can basabiliyorsunuz bir yandan. Yani takım arkadaşınız ölürken siz bir yandan ona can basıp bir yandan düşmana ateş edebiliyorsunuz. O güzel olmuş. Onu beğendim. Takım arkadaşıma destek çıkarak mesela bir adamı çok rahatlıkla kesebiliriz. Ama işte karakter yeni karakter olunca öğrenmesi biraz zaman alıyor. O yüzden onun sıkıntısını şu anda çoğu oyuncu yaşar ki yaşamaya da başlamışlardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, liderlik tablosuna baktığımız zaman Young karakterini alıp 2000 kupaya kadar çıkarmış oyuncular var. Mesela gördüğünüz üzere bu isimli oyuncu Bezi Mertini adındaki oyuncu 2000 kupa yapmış ve karakteri ilk 2000 kupa yapan oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Yıldız çelisi var gördüğünüz üzere. İkinci adama ise, ikinci olana ise 200 kupaya yakın bir fark atmış. İkinci arkadaş da 36.000 kupa. Aralarında ise 70.000'e yakın bir kupa farkı var. Sırasıyla böyle gidiyor arkadaşlar. Alanlar zaten kasmıştır bayağı bir. Yaklaşık 1000 kupanın üstüne çıkarmışlardır. 1000 kupa yaparsanız siz de şu anda ortalama 1000 kupada Türkiye hatta dünya sıralamasına girebiliyorsunuz. Eğer tam 1000 yaparsanız 136. oluyorsunuz dünyada. Onun dışında dünyaya girebilmek için de 885 kupanın üstünde olması gerekiyor yan karakteriniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun o zaman. Yan karakterimiz haftaya eklenecek oyunumuza. Bu videoda da sizlere bunu gösterdim. Gerçekten güzel bir karakter olmuş ama hasarı çok az olduğu için çoğu oyuncu karakteri oynamayı tercih etmeyebilir. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.